Ağam, ben bu itin leşine çok sevindim. Başımıza olmaz bir iş geldi.
Geveleme Şehmus.
Ağam, hanım abla mal istemiş.
Ne malı Şehmus?
Beyaz ağam.
Ne?
Çocuklara demiş. Bana eroin getirmezseniz burayı yıkarım demiş.
Ne zaman dadanmış? Kimden dadanmış bu boka Şehmus?
Korkarım ki o it dadandırmış.
Korktuğum başıma geldi. Sattığımı yeme vakti geldi Şehmus. Şehmus, bu işe girerken bana dedilerdi ki, çoluğundan çocuğundan çıkar bu iş diye. Ben zannettiydim ki ölü doğanlardan çıktı. Meğer Sath başkaymış.